Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Yine Esenli Barajı'ndayız. Uzun zamandır gelmediğimiz bir mera vardı. Akşam üzeri ani bir av gerçekleştirelim dedik. Çok ani gelişti. Birkaç saatlik av yapacağız. L R F takımlarımızı aldık. Yine küçük boylarda, böyle küçük büyük boylarda jig takımlarımızı falan her şeyimizi hazırladık, geldik. Bakalım arkadaşlar, Amerikan levreği ve sudak peşinde koşacağız. İnşallah size güzel görüntüler veririz. Rastgele bize. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Müslüm Bey katiller hazırlıyor. Ben ondan bugün çok umutluyum. Yine her zamanki gibi efsane sudakları tutacağına inanıyorum. Bakalım. Rastgele bize. Var mı vuruş?
Vurdum.
Evet, Müslüm Bey aldı balığı arkadaşlar.
Balığın yerini ben buldum.
<laughs> Öyle Müslüm Bey'e odaklanalım. Evet, çok güzel boylarda bir perch aldı. İrileşmiş. Of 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 of. Müslüm Bey, tebrik ediyoruz.
Ama devam. Bilmiyorum ki. Şey gibi geliyor yani.
Ah. Sudaktır o. Evet, Müslüm Bey balığı aldı. Biz oltamızı kopardık. Sudak. Yok, perch mi? O çok güzel bir boy. Ve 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 tut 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 gitmesin. <laughs> Kaçtı. Ben knockout'um Müslüm abi. Kop.
Tamam oldu yarın. Bu hafta gidelim. Hadi görüşürüz. Bunda ondan sonra şey var ya.
Ne?
K dokuz var ya erkek.
He.
Bunun işi lazım ya bize.
Şuradan mı atıyorsun? Nereden atıyorsun? Nereye takılmıyor?
Ben nereye atıyorsan at sana.
Tak. Takılmayan yere atayım da.
Senin gördüğün diş parçaya geçiyor zaten.
Abi takılıyor ya bura.
Bunun üstüne üstüne gidiyor bakalım.
<coughs> Yok yok, takılmasın. Sorun değil. Yeşili de şeyi, solucan rengini deneyeceğim bakalım. Kahverengi silikon. Vuruş aldım. Evet, hadi. Aldım. Aldım arkadaşlar, vallahi aldım. Evet, geliyor, çok güzel bir boy. Evet, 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 evet. Sen de mi aldın?
Hmm.
Yoksa birbirimizi mi tuttuk acaba? <laughs> Canım ben balık ya, benim kafa atıyor, ben hissediyorum.
Haydi.
Ben balık almışım Müslüm abi, sen beni tutmuşsun. <laughs> Evet arkadaşlar, balığı aldık.
Evet, bu arkadaş. Müslüm Bey de almışlar balığı. Kenardan mı aldın ya?
O bilmiyorum ki. Hiç farkında değilim.
Oo, Müslüm Bey de güzel bir boy aldı.
<laughs> Sen seninkini çekerken benimkini.
Onu bir şey yapayım Müslüm abi, dursana. Şu arkadaşlar. Şu balığımızı salalım. Evet, şöyle şöyle hadi git bakalım güzellik. Hoppa.
Heh.
Evet, Müslüm Bey'in yakalamış olduğu canavar da burada. <clears throat> Onu da buraya atalım tezgaha. Demek ki kahverengi de çalışıyor. Evet, Müslüm Bey balığı aldı. Hemen hemen onun tarafına geçiyoruz. Hemen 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 Müslüm abi balığı aldığı an. Müslüm Bey yine. Evet. Çok güzel boylarda bir perch kandırdı Müslüm Bey. Hadi bakalım rastgele. Ee, vallahi amca bakalım deniyor işte. Aldım aldım aldım. Aha, aha, aha da aldım amca seninle konuşurken. <laughs> He, burası güzel. İyi kötü balık alıyoruz ya. Amca o, her zamanki yere geldik işte. A amca bir saniye. Amca bir saniye kapatıyorum ben hadi. Hadi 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 hadi. Müslüm abi şey aldı büyük. Hadi. Aynen hadi hadi kapatıyorum. Dur Müslüm abi babanla.
Ne lan? Sudak lan.
Evet arkadaşlar.
Ya sudak.
Müslüm Bey çok güzel bir balık aldı. Hadi bakalım. Hadi Müslüm abi. Şöyle uzak çekimden kamışı görün.
Ya.
Kocaman. Evet evet evet. Şöyle yaklaşalım. Müslüm Bey yaptı yapacağını yine senatör aldı arkadaşlar.
Geliyor.
Hadi. İnşallah sudaktır. Hadi bakalım. Evet, çok güzel bir sudak arkadaşlar. Oy oy oy. Çok güzel bir boy. Hemen deneyelim, devam edelim. Mükemmel bir balık. Çok güzel bir boy arkadaşlar. Çok efsane. Oy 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 şuna bak. Oy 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 oy. Hemen hemen devam. Hemen devam. Hemen devam. Ama devam hemen. Dur kardeşim gitme.
Hadi abi. Devam et abi. Evet ve senatör burada arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Huhu. Ama devam ediyoruz. Bu burada dursun. <laughs> Müslüm Bey yapıştırdı yine ya. Abi, abi aynen aynen devam devam. Hiç durma yok. Ben de perch tuttum. Ana. Ben perch tutuyorum, Müslüm Bey sudak. Hadi bakalım. Yukarıdan geliyor perch ya. <laughs> Müslüm Bey yine devam. Küçük mü? Evet, Müslüm Bey balığını salıyor arkadaşlar.
Ben artık hava dışarı yapayım abi.
Evet. Suya sal da.
Biz buna gömme diyoruz. Bu balığa da saldırıyor. Canlı balığa da saldırıyor.
Saldırmaz abi.
Saldırır ya. Canlı balığa dedi küçük yeme yani. Evet saldı. Müslüm Bey gönderdi balığı.
Niye attı?
O küçük abi ya. Müslüm Bey'in yanına süne süne gelelim.
Parlak vibrasyonu dahil mi sen abi olsun.
Ne yap, ben seni çekerim, ben avlanmam. Bugün sadece Müslüm Bey'in kameramanlığını yapıyoruz diye.
Aha. Şeyler gider var ya. Ben abi.
He. Bu inekler iyi ki düşmüyor oradan ha.
He?
İnek oradan düşse gider ha. Zaten baksana yavaş yavaş çıkıyor düşmemek için. Bak bak adım atacak yer bulamıyor bak. Aldım arkadaşlar, aldım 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 pörç aldım. Nasıl kafa atıyor. Gel bakayım ya buraya. Çok yakından aldım. Küçük bir perch. Evet. Burada. Güle güle. Gidemedi. Evet güle güle. Aldım arkadaşlar. Yine bir perch aldım. Geliyor. Evet. Geliyor arkadaşlar balığımız, evet. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Güzel kafa atan bir balık. Oo, güzel boy. Çok güzel boy bir perch aldık. Çok mükemmel bir boy. Şuna bakın. Sen nesin be? Efsane bir boy arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir arkadaş. Hava devam. Hadi bakalım. Aralarındaki en büyük perch. Müslüm abi. Perch'ün en büyüğünü ben tuttum. <laughs> Suda atlamıyorum ama. <laughs>
Benim tuttuğum bu kadar var.
Yok. Balığı. Delirtelim o balıkları. Düzensiz aksiyonlarla delirtiyoruz.
Ovala, soğukla. Ben de yeşil varmış ya.
Ha?
Yeşil var. Halbuki vardı pakette, almamışım.
Ne?
Bugün beş altı tane kopar.
Yeşilden mi?
Soğuk. Soğuk. Beşe kadar yorgunum.
He.
Benim işin peşine ne? Saat kaç?
dört on beş geçiyor.
on beş dakikada aldım burada. Sokak onu ona
Evet. Fusion Bitebait. beş gramlık. Nasıl koparılır göstereyim demişim. Ama bilmiyor mu buna bu senatör?
He, böyle
Tutamıyoruz. Bugün nasip değil. Bugün senatörü Müslüm Bey.
İçine de kopamam.
Hadi alalım balığı. Hadi alalım balığı. Motivasyonumuz tam şu an.
Nasıl soğuk?
Acayip soğuk hava.
Evet. Motivasyonumuz tam dedik. Alamadık balığı. Kaçırdık be.
O zaman balık tutuyor ama.
Aldık mı yoksa ya? Küçük mü aldım anlamadım ki. Balığı almışız arkadaşlar. Çok küçük bir sudak almışız ya. Çok küçük bir sudak. Ben de diyorum neden atak yapmıyor. Küçük bir sudak aldık arkadaşlar. Çok küçük minnacık bir balık. Hemen incitmeden suya iadesini gerçekleştirelim. Bir kere atak yaptı. Sonrasında hiçbir emare göstermedi. Hadi bakalım güle güle. Aha, suya çıkmaya çalışıyor arkadaş. Hadi güle güle canım. Good evening. Küçükleri varsa büyükleri de vardır. <laughs>
Var mı?
Evet. Aldım, perch aldım, perch aldım. Evet, çok güzel kafa atıyor. Bıraktı, benimki bıraktı. Seninki? Müslüm Bey aldı balığı. Hoppa. <laughs> Benimki bıraktı abi yolda be.
Oğlum uzak durar ki bana.
Yani yakından aldı, evet.
Var.
Arkadaşlar son kapanış balığını tutan bakalım kim tutacak? Müslüm Bey mi yoksa ben mi?
Hayır.
Challenge'ı başlattım.
Evet.
Şu an challenge başlamış durumda. Lütfen beraber başlayacağız. Çekeceğiz. Bekle. Bastım.
Ben olsam.
Kim tutarsa bugünün galibi o. Müslüm abi büyük balık tutmuş olabilir ama
Tabii ben varım, ben varım.
challenge'ımızın galibi ben olacağım.
Ama
İlk tutan değil, ilk suyu kenara çıkaran. Heyecanlı bir bekleyiş var şu an. Evet. Arkadaşlar önce balığı çıkaran dedim, yemin ediyorum balığı sürüyerek çıkar.
oğlum benim olta
<laughs> Ben galibim.
benim oltayı çekmişti bana.
Ben bilmiyorum abi.
Hadi
<laughs> Durun, oltalar karışmış.
ben de mi ya? Ben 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 benim büyük Bir bakayım balık. Bırak gitsin. Kız yalan.
Evet arkadaşlar. Challenge beni galibiyete taşıyan balık.
Hadi be.
<laughs> Dur bir fotoğrafımı çek de. Şimdi kapak fotoğrafı yapayım ya. Dur bakayım. Tamam, buradan sonra şöyle bir balığı göstereyim. Dur. Evet arkadaşlar. Müslüm Bey'in tutmuş olduğu güzellik burada. Çok güzel bir balık. Şöyle bir bakın. Mükemmel bir balık arkadaşlar. Mükemmel bir balık. Şöyle canavar dişlerini göster arkadaşlara. Şöylece gösteriyoruz. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım. Ellerini yıkayayım. Evet. Burada sudağımız burada. Efsane bir sudak. Şurada da pörçlerimiz var. Bir arkadaşımız rica etti. Ona götürüyoruz. Bakalım. Evet. Arkadaşlar. Avı sonlandırdık. Yine mutluyuz. Güzel balıklar aldık. Müslüm Bey efsane bir sudak aldı. Müslüm Bey bravo, tebrik ediyoruz. Her zamanki gibi balıkçılığını konuştu adam. Mükemmel bir balık aldı. Yani çok güzel balıklar aldık bugün. Kısa bir avdı ama oldukça tatmin etti bizi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.